Bentoniti biliyorsanız, özelliklerini biliyorsanız, yan etkisinin kesinlikle olmadığını biliyorsanız, buna eminseniz ki bunu yüzlerce defa söylüyoruz. Bentonit yoğurt gibi, ayran gibi, kefir gibi, turşu gibi insanların her gün alabileceği bir maddedir. Neden bırakalım? Ya şimdi şey soruyor, ben diyor 4 şişeyi bitirdim 1,5 ayda, vücudumu temizledim. Neden tekrar kullanmaya ihtiyaç duyayım ki? Diyorum ki toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit sizin hayatınızdan ayrılıyor mu? Sizi terk ediyor mu? Bu bağışıklık kazandırmıyor ki bu. Yani aşı değil ki bu sonuçta virüse karşı bir bağışıklık kazandırıyor. Vücudunuzda bentonit varsa vücudunuzdan ağır metal problemi yaşamazsınız. Aflatoksin gibi müthiş bir zehrin etkisini hiç hissetmezsiniz ki çoğu gıdalarda var. Veya mikotoksinler diyelim. Yani bozulmuş her gıdanın içinde var. Radyasyonun etkisini hissetmezsiniz. Radyasyon size zarar veremez. Virüs size kolay kolay zarar veremez. Bentoniti asla ve asla hani 2 ay, 3 ay kullanılacak bir madde diye tanımlamayın. Baş köşenize bentoniti koyun. Bakın evinizde zehirlendiğiniz anda zehrin ne zaman geleceğini bilebilir misiniz? Hayatınızda bir kere ya da iki kere olma ihtimali var olan bir şey. Gıda olur, kimyasal ilaç olur, herhangi bir şey. Ya bentonit evinizde sizin hayatınızı kurtaracak. Çünkü zehire karşı inanılmaz hızlı etki ediyor. Hemen bir zehirlenme hissi yediniz, tavuk yediniz, balık yediniz, midenizde, karnınızda bir garip bir ağrı oluştu. Doktora gitmeden evvel bir bardak bentonit için bir çay bardağı, biraz daha fazla hatta. Bakın hemen yarım saat, bir saat içerisinde normale dönüyorsunuz. Bunlar çok yaşayan insanlar var. O nedenle elinizde böyle bir ürün var. Yani o yüzden bunu köşenizde muhakkak tutun. Az da olsa sürekli. Yani ayda bir şişe diyorum ben. Bunun temel anahtarı 1,5 ayda 4 şişe bitirdikten sonra ayda bir şişe. Bu yeterli. Yani günde birer buçuk çorba kaşığı sabah akşam ya da 3 çorba kaşığı bir akşam. Hangisini tercih ederseniz. Ben birer buçuk kaşığı daha doğru buluyorum sabah akşamı. Ama ben bir tek akşam içeceğim ya da ben bir tek sabah içeceğim diyenler de içebilir tabii ki.